Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bu videomuzda yeni bir karakter çıkınca çıldıran çocukları izleyeceğiz. Ha, videom like atıp abone olmayı unutmayın. Ve videoma kanalıma abone olup 10 aboneye çatarım ya. Ne olur ya. Evet, bir de bunu söyleyeyim. Like video bakıyorsunuz, bu kadar emeğe karşı like atmıyorsunuz ya. Ne olur. Bir like'a basmak bu kadar mı çetin? Basın, parasız, bir kuruşsuz be deyin Azerbaycan'ın bir qəpsiz belə deyim. Basın qurtardı. Burada nə var ki? Çətindir ki. Düzdür, ermənilərindən ya pis videolar olursa ona like atmayın. Ama mən nə pis video çəkirəm ki burada. Karakter çıldıran çocuklar çəkirəm. Ya burada pis bir şey yok ki ama ya anasını satayım. Neyse abi. Videoma keçelim. 50 min like. Evet abi. Oo 28 yes. Karakter geliyor. Yes. 11. Nasıl ya? Yes. Arkadaşlar bende böyle bir şey var. O çocuklar karakter çıktı, ben seviniyorum. Ya 5 ya. Neyse, eyb yok kardeşim. Yes. Gale oradan baxır ki lan 11 mi çıxdı lan? Sağ ol. 64 kuponu. Uy oldu. Dostlar. Aslanım be koçum. Aç görüm. İnşallah karakter gələr. 30'dan aşağı. Ay da. Kardeşim ümidiniz mi? Yes, çıxdı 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 çıxdı. Ya nasıl ya? Abi ne olur. Abi ne? Yes. Yes be. İnşallah iyi karakter gəlir. Abi ellerini sokuyor. Spike Spike Spike. Spike ne? Spike ne? Abim kardeşim be, sen benim koçumsun be. Ellerine sağlık abim. Süper.
Arkadaşlar. Yan hesaba Spike çıktı.
Ya ana hesabın değil mi ya? Üf. Neyse bir yok ya.
Alacağım geri zekalı şey. He yanlış taraftan.
<laughs> Nasıl ya? Yes. Ne aklımda bir altımız var mı ya? Bir altımız var mı? Bir yedimiz, bir altımız, yedi, altı, yedi, sekiz, altı, yedi, sekiz, altı, yedi, sekiz, beş, x, altı.
Oo, 8. <laughs> Ya ama ya. Yapmazsın be ya.
Doktor var, karakter var.
Ne var? Ya süpersin. Süpersin ben senin var ya.
8 yazdım.
Ya çocuklar niye böyle izliyorsun ama? Ya ama ya.
Dünyanın en şanslı
Kardeşim de öyle seviniyor. Öyle bir Leon falan sıktı ya. Doğru da.
Evet arkadaşlar, Landi yazıyoruz.
Spike sıktı. Landi Soshi.
Landi.
Aman Hüseyin'in adı.
Neden yazdım, bir şey olmaz. Megamızı açalım. Megadan kaç yazacak acaba?
5 yazmasın bir tane de.
Baktım. Ve 5 yazdı.
Aman.
Bir şey olmaz.
Ama satayım ya.
Bir tane de büyük kutu, bir tane de küçük kutu, büyük kutuyu açalım.
Birinden karakter gelecek. İnşallah üçünden de gelir.
Bakalım ne çıkacak. Oo, bir şey çıkmadı.
Çıkmadı.
Neyse. Bir şey çıkmadı. Canın sağ olsun Supercell.
Lan böyle değil Supercell'i aileme ya.
Küçük kutu. Zaten bir şey çıkmaz mı dedim ve Mr. P. Mr. P. Montaj Stars. Al beni. Ama büyük kutumuz daha var.
Montajlar seviliyorsun ha.
Ondan bir şey çıkacak mı?
Bundan çıkmayacak.
Yok, 75 yazdı. Bir şey çıkmıyor. Montaj Stars al beni. Al beni Montaj Stars. Al beni. Mr. P çıktı bu videoda.
Bir Mr.
Mr. P Montaj Stars al beni.
Montajda sonra neyse anlamıyorum ama yine de.
Almazsan adam değilsin. Montaj Stars al beni.
Lon almazsan da
Al beni, al al al. Al beni.
oyunu başlayınca adam arkadaşlık atıyor. Ya reddedi. Rahatsız etmeye koy ya.
Böyle deneyelim.
Çocuk video çekemiyor.
Üstüne basıyoruz. Bastık bastık bastık. Sonra
Abi çaktırma, özünden taktik yapıyor.
gözümüzü kapatıyoruz.
Bir dakika abi. Abi geldim.
Evet arkadaşlar.
Sadece gözünü kapat, ben de kapatıyorum.
Ya, ama kıyamam ya.
Bastık.
Bir karakter.
Şu an görüyorum.
Ama karakter geldi. Bir beşte parıldı. Hay ya.
Ama ben de arkadaşlar bu taktiği yaptığımda Leon çıktı. Az önce
İnandık inandık. Tabi tabi inandık.
olmadı taktik ama
Ben bunu alacağım.
Ne yalan söylüyorsun ne abi?
alacağım.
Al, al abim.
Tamam, bu sefer Landi alalım. Landi. Duruyor. Kapat tekrar.
Aç abi.
Çıkmazsa çok kötü olur o.
Tekrar bas. Tamam.
Redmi'de oynuyor.
Oranına bak. Oranına.
Redmi Note 9A diyeceğim.
Oran şöyle.
700. Bak gözünü kapat. Hiç açma. Gözünü kapat. Aç.
Açtı.
Sesini kapat. Hayır. Sesini kapat. Kapat. Tamam. Bak kaç yazdı?
Oh yes.
6 yazdı arkadaşlar. 6 yazdı.
Arkadaşlar 6 yazdı.
Lan işe yarıyormuş arkadaşlar. Dedim.
Ne çıkıyor? Ne çıkıyor?
Ne çıkıyor? Gözünü kapat. Gözünü kapat.
Ben de kapattım.
Ama böyle olmuyor. Ben kulağım battı ya.
Arkadaşlar videoda önce
Şu an çok mutluyum arkadaşlar.
Arkadaşlar videodan önce Videodan önce Tahir'le konuşuyorduk.
Surge çıktı.
Arkadaşlar ben hekimi çağırdım, kulağım battı.
Surge çıkar diyordu. Arkadaşlar Surge
Kulağım gitti.
Zaten Surge destansı çıkma ihtimali yüksekti. Bakın.
Destansı değil Surge, kromatikti. Mal ya mal.
Surge çıktı arkadaşlar.
Yok.
Şu an çok mutluyum.
Arkadaşlar yazın ve
Oy. Birinci mega kutudan gelmeyecek. İkinci mega kutudan gelecek abi. Bundan evet. X. X da Max. Ne aman büyük karakter geldi. Abi yalan söylüyor, 12 rankayım birim. Abi yalan değil, rütbesi 20. Rütbesi 12. İnanmayın, şakalanıyor. İnanmayın, inanmayın. Ama bu kadar da dolandırıcı olmazsın ya. Ay da yalancı. Alma beni. Lan de. Güvene sazı abim. Çıxmadı bundan tabii ki. Ama çıxsa da şey çıxacaq. Poco. Böyle işte karakterler. Süper Ender bir de Ender arkadaşlar. Yani iyi karakter çıxmayacak. Mega kutudan o zaman çıxacaq. Ne yapacağım lan, video kesip hile mi yapacağım? Aldım. Ama ben sevmiyorum. Biliyorum pis karakter çıxacaq. Hile açtı lan şu. Lan abi ne kadar uğurlu adamsın ya. Dünyaya çıxdı bu arkadaşlar. Ya bağırma lan, sen diyorsun lan, alt üstü bir sen diye. <laughs> Gözlerim. Sen hiç nefes aldı.
Çıkamıyorum. Abi böyle bir şey çıktı ya. Böyle like yiyorlar. Like yiyorlar.
Oynamama değdi be. İşte bu be.
Sesi verin. Vereyim yoksa aşağı vereyim. Ben aşağı vermem lazım. Ben koy yukarı verin. Gör ne çıxacaq. Mortis falan.
Arkadaşlar, yemin ediyorum ki 4 arkadaşlar. Ay şimdi bir şu anda. Alan takım
Abi ya. Tamam. 8 elmas var abimin. 9 yazdı ya aman.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bakın kaç taşım oldu. 200 taşım falan var.
Brawl Pass açacaq.
Annem de ayda bir kere alabiliyor bu ne? Mega kutu. Evet arkadaşlar, mega kutu açacağım.
Brawl Pass alıp ki bu arkadaşlar.
1, 2, hop. Taşalım mı arkadaşlar? Sakın atlamayın. 1, 2,
7. Lan. Nani. Kulağım battı. Ses aşağı verin.
Arkadaşlar.
Bibi. Oy, ne bu şey çıxardın?
7 yazdı. Vallahi 7 yazdı.
7 yazman yaxşıdır arkadaşlar ama Bibi Nani ikisi de destansı ama hiçbir farkı yok.
Yazdı.
Ben sana katılıyorum, sevin. İnşallah üstün olar sana arka.
Vallahi billahi. Bir kere daha açıyorum.
Altı yazı Aksa. Sağ olun arkadaşlar. Özünüze yaxşı baxın. Öpürəm. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı yorumlarda bildirebilirsiniz ve ben de böyle video çekerim. Sağ olun.